Şimdi değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle şunu çok açık net ifade etmemiz lazım. Olayın malum seçim süreci bitmiştir. Şimdi olayın mahkeme süreci var. Tabii bu mahkeme sürecinde de bu işin üç basamağı var. Bir, ilçe seçim kurulları var. İki, il seçim kurulları var. Bir de Yüksek Seçim Kurulu var. Yüksek Seçim Kurulu bu mahkeme sürecinin adeta patronudur. Yani nihai karar oradan çıkacaktır. Nihai kararı orası verecektir. Şimdi tabii bazen bakıyorum sağ olsun ağzı olan konuşuyor. Çünkü yaşamamışlar. Belli kariyeri olanlar da konuşuyor. Örneğin ben tabii damdan düşerek geldim. Nitekim İstanbul'da tercihli oyla seçim yapıldığı zamanda ben İstanbul'un ilçe ve il seçim kurullarından milletvekili seçilmiştim. Fakat daha sonra Yüksek Seçim Kurulu'na müracaat edildi ve benim o zaman milletvekilliğim alındı. Tabii yapacak bir şeyimiz yoktu. Oranın verdiği karar nihai bir karar. Ama tabii onda da bir hayır varmış. Daha sonra İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Şu anda yine bu sürecin de ilçe seçim kurullarında yapılanlar bir taraftan yapılıyor. Tabii partiler de en doğal hakkı olan itiraz süresini ne yapıyor? Çalıştırıyor. O olmazsa bir üstü neresi? İl seçim kurulları. İl seçim kurullarına da buna göre yine yapılıyor müracaat. Oradan da netice alır veya almaz. Çünkü her partinin de aynı zamanda kendine göre bir skalalarını çalıştırma süreci var. Bunun için de bakıyorsunuz bazı yerlerde onlarca arkadaşı parti teşkilatlarımızda çalıştırıyoruz. Bazen bu yüzlerce İstanbul gibi buralarda çalıştırıyoruz. Ve buralardan gelen netice de çok önemli. Ha ilde de eğer alınan neticeler bizim yaptığımız çalışmalarla örtüşmüyorsa o zaman bizim için nihai merci neresidir? Yüksek Seçim Kurulu'dur. Ondan sonra da Yüksek Seçim Kurulu'na müracaat etme hakkımız var. Bu bir hakkın gaspı değildir. Tam aksine bu size gönül veren tüm seçmenlerin Tamam, şimdi benim gönlüm mutmain oldu. Şimdi artık ben huzur buldum dedirtmek için parti çalışmasını ne yapacaktır? Sürdürecektir. Ve şu anda da İstanbul'da yapılan, Ankara'da yapılan, Yalova'da yapılan, diğer birçok illerde yapılan da budur. Şimdi örneğin benim elimde şu var. Tabii muhalefet bir şeyler söylüyor. Bakınız şu anda biz Türkiye genelinde büyük şehirlerde 30 büyük şehrin 15 tanesini AK Parti olarak biz aldık. Bunun yanında MHP bir tanesini aldı, Manisa. Bunun yanında Cumhur İttifakı ise şu anda geri kalan 14 taneyi de onlar almış oldu. Bir diğerine bakarsak o da şudur. Cumhur İttifakı olarak bizim aldığımız oy şu anda son gelişmelerle %53,3'tür. Buraya gelmiş vaziyette. Yani karşımızdaki dörtlü mekanizmanın oy noktasındaki durumu %47 bile değil. Arada böyle bir fark var. Bunu bir defa önce tüm benim milletimin de bilmesi lazım. Ama şu anda Türkiye'ye hiç yani onları alakadar etmediği halde iç işlerine karışma gayreti içerisinde olan Amerika'nın bunu bilmesi lazım. Avrupa'nın bunu bilmesi lazım. Önce siz kendinin haddinizi bilin ya. Siz kendi ülkenizde bu tür itirazları yıllarca yaptınız. Hatta Amerika'da bir değil, iki değil, üç değil. Yani bu noktada atılmış birçok adımlar var. Örnekleri var bunların. Avrupa'da bunların birçok örnekleri var. Yani onlar hiçbirisi bunu görmüyor ve şu anda Türkiye'nin iç işlerine müdahale gibi bir yola tevessül ediyor. Bir de şunu bilmeleri lazım. Türkiye dünyada ülkelerden bir ülke değildir. Herkes haddini bilecek. Türkiye'de katılımıyla şu anda %82-83'e varan bir katılımın olduğu bir demokrasi dersi tüm dünyaya verilmiştir. Bunlar böyle bir demokrasi mücadelesini veriyorlar mı? Vermiyorlar. Bakın şimdi illerde ise biz 51 ilin 24 tanesini almışız. 10 tanesini MHP almış. Ne yaptı? 34. Bakın burada da Cumhur İttifakı fark atıyor illerde. Öbür tarafta ilçelere bakıyoruz. 911 ilçenin 511'ini AK Parti olarak biz almışız ki bu %55 yapar. 135 tanesini Milliyetçi Hareket Partisi almış. Toplamını aldığımız zaman Cumhur İttifakı ilçe belediyelerinin %70'ini almıştır.
Hayır hayır, ilçe belediyelerinde %70'ini almıştır. Yani buradan da yani bunların bir ders alması lazım. Hala bunlar buradan ders çıkarmıyorlar. Geliyorum bir başka yere, beldelere. Beldelerde 386 belde var. 386 belde belediyesinin 202 tanesini AK Parti olarak biz aldık. Açık ara. Milliyetçi Hareket Partisi 89 tanesini aldı. Toplamda Cumhur İttifakı olarak %75. Ya nal topluyor diğerleri. %25. Yani millet bir defa Cumhur İttifakı'na gönlünü vermiştir. Şimdi bütününe baktığımız zaman AK Parti olarak tüm bu belediyelerde 754 belediyeyi sadece AK Parti olarak biz aldık. Şimdi buradan bir yere daha geliyorum. Şimdi şu anda sayımlar devam ediyor. İstanbul, Ankara. İstanbul'un 39 belediyesi var, ilçe belediyesi. İstanbul'da belde falan yok biliyorsunuz. Bu 39 belediyenin 25 tanesini İstanbul'da Cumhur İttifakı AK Parti aldı. Yani bunlardan bir tanesi Milliyetçi Hareket Partisi'dir. 24 tanesi AK Parti'dir. Burada bir defa bir ders var. Büyükşehir Belediye Meclisi'ne gelelim. Eğer burada Yüksek Seçim Kurulu'nun henüz verdiği kararı bilmiyorum ama ben şu haliyle değerlendirme yapıyorum. Şu haliyle bile şu anda Büyükşehir Belediye Meclisi'nin kahir ekseriyeti AK Parti Cumhur İttifakı. Buna aittir. Yani son şeylerde zannediyorum 40-50 tane filan şu anda diğerlerinden, muhaliflerden daha fazla meclis üyesine sahip. Ankara'da ise durum daha da farklı. Orada 107 tane bize ait var. 39 tane şu anda artık dörtlü mekanizma diyelim. Dörtlü mekanizmaya ait olan var. Fark orada daha da açılmış vaziyette. Şimdi bir de bu gerçeği görmeden değerlendirme yapıyorlar. Şimdi sen çalışmanı yapacaksın. Bu çalışmanı yaparken bir defa birçok alınacak kararlar, menkul, gayrimenkul, bütçe vesaire. Bunlar nereden geçecek bunların onayı? Meclisten geçecek. Komisyonlar kurulacak şimdi. Bu komisyonlarda sen istediğin gibi ben başkanım, dolayısıyla ben komisyonları istediğim gibi kurabilirim diyebilir misin? Böyle bir yetkin yok, böyle bir hakkın yok. Ben belediye başkanlığından geliyorum. Ama bu bazı kariyer sahipleri falan çıkıyorlar, televizyon televizyon dolaşıyorlar şimdi. Oralardan hakem kesiyorlar. Önce işi bilin ya, bilmeden konuşmayın. Böyle kitapta yazıldığı gibi değil. Ve burada da bir gerçek var. Her şeyden önce bir belediye başkanının eğer kendi meclisinde sırtını dayayacağı bir çoğunluğu yoksa bu komisyonları da istediği gibi oluşturamaz.
Bütçeyi istediği gibi çıkartamaz. Orada onu sürekli olarak denetleyen, ki bu da demokrasinin o denetleme mekanizmasıdır. Bu denetleme mekanizması sana bu noktada herhangi bir yanlışında şunda bunda yol vermez. Ha dürüst doğru gidiyorsan, oradan aldığın onayla hareket ediyorsan, ha orada da sana tamam eyvallah der. Çünkü onlar da bir yerde o şehrin geleceği için önemli adımlar atmak isterler. İstanbul için de bu böyle, Ankara için de bu böyle. Ama bizim şu anda tek beklentimiz şudur. Telaşa gerek yok. Orada atılması gereken adım şudur. Ben bu ülkenin şu anda Cumhurbaşkanıyım. Ancak Cumhurbaşkanlığımın yanında bana anayasanın tanıdığı bir başka imkan daha var. Aynı zamanda AK Parti'nin de genel başkanı. Burada bir defa yeni yönetim sisteminde, yeni mekanizmada böyle muhalefetin ifade ettiği gibi şeyler söz konusu değil. Bu iki görevimi ben yürütmek durumundayım. Hem partimin genel başkanlığını hem de Cumhurbaşkanlığı sürecini yönetmek durumundayım. Tabii bütün bunları yönetirken de bir şeye de özellikle tabii dikkat edeceğim. Örneğin şu anda diyelim bir Anıtkabir olayı yaşandı değil mi? Şimdi bu Anıtkabir olayında bakıyorsunuz İstanbul'dan beyefendi çıkıyor gidiyor. Ya sen bir defa şu anda mazbatanı aldın mı? Almadın. Mazbatanı almadığın halde bir defa Anıtkabir'in protokol işlevi nedir? Bundan da haberin yok. Orada buna kılavuzluk yapanlar, onlar da tabii buna yanlış kılavuzluk yaptılar. Ve burada sen git Misak-ı Milli Kulesi'nde defterin nasıl yazılacağını da bilmiyor. Böyle bir şeyi zaten yazma hakkın da yok. Ha belediye başkanlığı mazbatanı alırsın, eyvallah. O zaman bunu rahat rahat yaparsın. Ona da kimse mani olmaz. Ama şu andaki yaptığı işlev bir defa protokol usulü açısından kesinlikle yanlıştır. Ve biz yıllar yılı başbakanlığımda da, Büyükşehir Belediye Başkanlığımda da, Cumhurbaşkanlığımda da sürekli Anıtkabir'e gideriz, geliriz. Ama hiçbir zaman bizler oradaki usule, erkana aykırı hareket etmemişizdir. Bunun önce usul erkan öğrenmesi lazım. Ama ne yazık ki tabii usul erkan da öğrenemeden buna tabii yanlış kılavuzluk yaptılar ve yanlış da yola düştü. Ve kalkıp daha mazbatasını almadığı bir yerde altını da böyle bir isim işledi ve şimdi ne oldu? Milli Savunma Bakanlığı da defteri oradan çekti aldı. Onun için sabırla Buranın bilinmeli ki bu seçimlerin nihai kararını Yüksek Seçim Kurulu verecektir. Yüksek Seçim Kurulu nihai kararı verdiği andan itibaren de iş bitmiştir. Tamam. Teşekkür ediyorum.
Pazartesi günü Rusya'ya bir ziyaretiniz olacak.
Evet.
Gündemde hangi konular var? Hem Suriye meselesi, Fırat'ın doğusunda olası operasyon, S-400'ler.
Şimdi arkadaşlar şu anda bizim Rusya seyahatimizin bu defaki olanı bizim biliyorsunuz üst düzeyli stratejik konsey toplantılarımız oluyor. Bir yıl bizde, bir yıl Rusya'da. Şimdi bu yıl Moskova. Bu üst düzeyli stratejik konsey toplantımızın şu anda Rusya ayağıdır. Tabii bunun içerisinde, bu konularımızın içinde tabii şu anda S-400 önemli bir yer tutuyor. Tabii Amerika'nın şu andaki söylentileri vesaireleri filan bunlar çok yanlış şeyler. Çünkü biz bir defa S-400 ile ilgili süreci bunu bitirdik. Ve S-400 ile ilgili ödemelerimiz devam ediyor. Bunları yapıyoruz. Ama biz Amerika'ya da teklifimiz şuydu. Sizden de Patriot'ları alalım. Ama Amerika bize uygun şartlarda, yani Rusya'nın S-400'de tanıdığı şartlarda maalesef Patriot'larda aynı şartları onlar bize tanımadı. Tanımadığı için de tabii biz şu anda şu duruşta oraya sıcak bakmıyoruz. Ama S-400 süreci bizim işliyor ve Temmuz ayında da teslimatlar başlayacak. Geliyorum F-35 olayına. F-35'ler konusunda da gene önüne gelen bir şeyler söylüyor. Biz iki tanesini teslim almıştık. Ve bunlar şu anda Amerika'da. Üçüncüyü de teslim ettiler. Ve şimdi şöyle çok kısa bir süre içerisinde, yani haftalar söylüyorum, dördüncü de gelecek. Dördüncüyü de teslim edecekler. Ve bizim şu anda pilotlarımız bir general öncülüğünde orada aynı zamanda çalışmaları yürütüyorlar. Ve biliyorsunuz Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu NATO toplantısı için de oradaydı. Orada da Dışişleri Bakanı Pompeo ile falan görüşmeler yaptı. Ve bu arada da tabii NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in yani Amerika'da yapmış olduğu konuşma genel kurulda manidardır. Yani o konuşmasında yani adeta NATO ülkesi üyelere herhangi bir adeta yaptırım, bunlar doğru şeyler değildir. Çünkü biz hepsine ihtiyacımız var ifadesini kullandı. Ve daha önce de yaptığı bir açıklamasında yine Stoltenberg şunu söylemişti. Yani biz üyelerimizden kimin hangi silahı aldığına veya alacağına müdahale edemeyiz.
Bütün bunlar ortada, açık ve şimdi de Stoltenberg'in oradaki süresi 2022'ye kadar biliyorsunuz ayrıca uzatıldı. Yani bunların dışında tabii ikili ticaret hacmimizi Rusya'yla görüşeceğiz. Bunun yanında bizim biliyorsunuz şu anda doğalgaz noktasında tabii Rusya ile olan ilişkimiz çok güçlü. Bunları aynı şekilde görüşmelerini yapacağız. Tabii bütün bunlarla beraber aramızdaki kültürel sanat bu noktadaki ilişkileri de görüşmek suretiyle daha da tabii masada olan, çünkü pazar günü arkadaşlarımızla bir briefing yapacağız. O briefingde de etraflıca bunları görüşeceğiz.
Efendim, burada mı olacaksınız pazartesi, Bursa seyahatinin öncesinde? Pazartesiye kadar burada mısınız?
Belki bir ihtimal bir Ankara'ya günübirlik gider gelirim.
Efendim son olarak Atatürk Havalimanı'nın 45 saat sürecek olan büyük taşınması başladı dün gece. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci?
Yani çok akıllıca, çok planlı şu anda bir taşıma işlemi sürdürülüyor. Yani gece saat 22 gibi başlayıp ertesi gün saat 10'a kadar süren bu taşıma işlemlerinde hakikaten bugüne kadar olmamış bir taşıma işlemi var. Bini aşkın tır, bunun yanında işte kamyonlar ama tabii hepsinden öte buradaki taşıması yapılan bütün elektrik, elektronik bu mekanizmalar çok hassas aletler, alet edevat. Bunların tabii taşınması söz konusu. Ama arkadaşlarımız gerçekten bütün hassasiyetlerini ortaya koyarak, yani yönetim kurulu olsun, Ulaştırma Bakanlığımız olsun, bu işi takibini yapıyorlar. Ve önümüzdeki hafta artık her şey rayına oturacak. Dünyanın en güçlü bir, en büyük havalimanı inşallah artık uygulamada adımlarını da atmış olacak.